Evet, Kitapçılar Fuarı'ndan görüntüler. Kocatepe 2009. Allah'ın ihsana ve kullarına verdiği karşılıklar çok büyüktür kardeşlerim. Sevabı kuşatıcıdır. İnsana düşen ise rahatlık anında şükredip, sıkıntı anında sabrederek yerin ve göklerin Rabbi olan Allah'tan içinde bulunduğu sıkıntıdan kurtulmayı ümit etmektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir Müslümana dokunan her yorgunluk, her hastalık, her keder, her üzüntü, her eziyet ve her tasa nedeniyle, hatta vücuduna batan bir diken sebebiyle bile Allah onun hatalarını siler diyor. Evet, Allah'ın mensubu olanlara bol bol verdiği, kendilerini sabah akşam ihsanına ve fadlına boğduğu bu büyük dinin sahibi biz Müslümanlara ne mutlu kardeşlerim. Çektiği zorluklar ve yorgunluklar karşısında Müslümana her zaman ecir vardır. Evet, çektiği hastalık karşılığında, üzüntü ve keder karşılığında, hüzün ve eziyet karşılığında, hatta ayağına ya da eline batan bir diken karşılığında bile ecir vardır. Başa gelen bir musibete hayatta kalabilecek en büyük musibetmiş gibi bakmamak gerekir. Başkalarının başına gelenlere baktığımızda aslında kendi başımıza gelen olayın bunların yanında denizdeki bir damlayı temsil ettiğini fark ederiz. Kolun kırıldıysa kolu kopanı düşün. Malına bir zarar geldiyse kendisi ve ailesi için yiyecek bulamayanları bir düşün. Bir ya da iki ay hasta olduysan yatalakları düşün. Çocuğunu kaybettiysen bir kaza sonucu bütün çocuklarını, ailesini yitireni düşün. Başına kötü bir şey gelen ve ondan kurtulmak isteyen kimse, onun kendisi için olduğundan daha hafif olduğunu hayal etsin. Kazanacağı sevabı düşünsün. Ve başına bundan daha büyüğünün geldiğini tasavvur etsin. Böylece bu kadarına razı olmanın ne kadar karlı olduğunu göreceksin.
Ey fakirlikten ve yokluktan dertli kişi! Sakın üzülme. Dünyadan neyi kaçırdığına bir bak. Sen de zenginlerin yedikleri gibi yiyor, içtikleri gibi içiyorsun. Senin yediklerin de onların yedikleri de. Senin içtiklerin de onların içtikleri de hepimizin bildiği şeye dönüşmüyor mu? Öyleyse kardeşim, onların yiyeceklerinin ve içeceklerinin senin yiyeceklerin ve içeceklerine göre ne gibi bir üstünlüğü var? Öyleyse neden üzülüyorsun? Sen de onların uyudukları gibi uyuyor, onların uyandıkları gibi uyanmıyor musun? Senin dileğini yemene ve dilediğini içmene vücudun bakımından hiçbir engel yok. Üzülme. Dünya Allah katında bir sivrisineğin kanadına bile denk değildir. Eğer dünya onun katında bir sivrisineğin kanadına bile denk olmuş olsaydı, dünyada hiçbir kafire bir içimlik su vermezdi. Üzülme mümin kardeşim. Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. Üzülme çünkü dünya kaybolacak bir gölge, yokluğa karışacak bir rüyadır. Nasıl boş bir hayat yaşarız değil mi? Nasıl sevinçli, mutlu, endişesiz, vicdanı rahat oluruz? Allah hepimize hayır versin. Rabbim hepimize afiyet versin kardeşlerim. İnsanların çoğu nimetin yalnızca dünyada var olan zevklerden ibaret olduğunu zanneder. Allah'ın nimetinin yalnızca yemede ve içmede olduğunu düşünenin ilmi az, göreceği azap da yakındır kardeşlerim. Oysa bir kısım insanlar nimetin yalnızca bedenleriyle ilişkili olduğunu, sadece yemek, içmek ve evlenmekle sınırlı olduğunu zanneder. Bir kısmı liderlikle, makamda, emirlerine uyulmasında ve düşmanı yermekte görür. Bir başka kesim kantar kantar mal biriktirmekle görür. Bunlar hep kafirlerin sıfatlarıdır. Bu şekilde mala sahip olmayı bir nimet olarak görürler. Cihadı nimet olarak görenlere gelince, bunlardan bir kısmı ondan selamet ve ganimetle çıktığı takdirde onu nimet olarak görür.
Evlatları yaralandığında, öldüğünde ya da malı elinden alındığında bunu nimet değil musibet kabul eder. Bu kimselerin gerekçeleri nimetin kulun kendisiyle mutlu olduğu şeyler olduğu, cihatta başa gelen bu gibi şeylerin ise ruha elem verdiğidir. Allah'ın verdiği nimeti ona karşı günah işleme yolunda kullanan kimse için bu nimet bir şer olur kardeşlerim. Çünkü onu tattığı zevkten daha büyük olan bir azaba sürüklemektedir. Aynen içinde zehir olan bir balı yemek gibi. Evet. Enes şöyle diyor. Bir keresinde Aleyhisselatü Vesselam'dan otururken şöyle dedi. Şimdi cennet ehlinden olan birini göreceksiniz. Ardından ensardan olan bir adam abdest aldığı için sakalından sular akarak geldi. Ayakkabılarını sol eline takmıştı. Ertesi gün Aleyhisselatü Vesselam aynı şeyi söyledi. Bu adam yine oradan geldi. Üçüncü gün Aleyhisselatü Vesselam yine aynı sözü söyledi. Bu adam yine oradan çıktı geldi. Aleyhisselatü Vesselam kalkınca Abdullah İbni Amr İbnül As adamın peşinden giderek ben babamla tartıştım ve yanına 3 gün boyunca girmeyeceğime dair yemin ettim. Bu süre zarfında senin yanında kalabilir miyim? Dedi. Adam tabi dedi. Abdullah bu adamın yanında 3 gün boyunca kaldı ve sabah namazına denk o gecenin herhangi bir vaktinde namaz için kalktığını görmediğini, fakat yatağında dönerken Allah Azze ve Celle'yi zikredip tekbir getirdiğini gördü. Abdullah şöyle diyor. Ancak ben onun hayırdan başka bir şey söylediğini duymadım. 3 günden sonra onun amelini neredeyse küçümseyerek kendisine, ey Allah'ın kulu, aslında benimle babam arasında hiçbir şey yoktu. Aleyhisselatü Vesselam senin için 3 kez bu adam cennetlik dedi. Ben de bunun üzerine sen ne yaptın da amelin nedir diye görmeye geldim. Fakat senin amelinin çok olmadığını gördüm dedi. Öyleyse seni Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği şeye ulaştıran nedir dedi. Adam gördüğünden başka bir şey yok dedi. Ben gitmek için dönüp yürüdüğümde beni çağırarak gördüğünden başka bir şey yok fakat bir de şu var. Ben içimde Müslümanlardan hiç kimseye karşı ne bir samimiyetsizlik bulurum ne de Allah'ın ona verdiği hayırdan dolayı bir kıskançlık duyarım dedi. Adam gördüğünden başka bir şey yok dedi. Ben gitmek için döndüğümde bunu söyledi. Evet. Allah hepimize hayır versin.